Polis. Beni arıyorlarsa ben yokum. Üzerimde yakalarlarsa anamı beller polis. Zaten peşimdeler.
Niye silah taşıyorsun? Ya düşmanın mı var?
Burası İstanbul. Düşmanın olması gerekmez. Herkes düşmandır. Ne zaman ne olacağı belli olmaz usta. Bak nasıl parlıyor. Bir seferde 14 sayıyor biliyor musun? Sarhoş bir hacı ağadan yürüttük. Çetenin ortak malı.
Burası neresi ya?
İstanbul.
İstanbul'a.
Neresi olacak?
Buradan görünüşü bizim oralara benzer. Ovalar, dağlar, şehirler vardır. Cudi'nin tepesindeyim sanki.
Üzerimde yakalarlarsa anamı beller polis. Zaten peşimdeler.
Niye silah taşıyorsun? Ya düşmanın mı var?
Burası İstanbul. Düşmanın olması gerekmez. Herkes düşmandır.